Özel yayınımız içerisinde hasar gören binaları da ekranlara getiriyoruz. Muhabir arkadaşımız Birgül Yazıcı depremin merkez üssünde bir hasar gören binaya gitti. Şimdi sözü ona bırakalım, izlenimlerini ekrana getirsin.
Gölyaka ilçesinde meydana gelen depremin etkileri merkeze bağlı Çiftlik Köyü'nde de maalesef görebilmemiz mümkün. Hemen arkama bakacak olursak köy evlerinden birinin ilk girişinde balkonunda çatlaklar olduğunu görebiliyoruz. Duvarda çok derin çatlaklar oluşmuş ve yakın zamanda dış cephesi yapılan bu evin duvarından parçaların yerlere doğru savrulduğunu görebilmemiz mümkün. Çiftlik köyünde bulunduğumuz bu nokta, bulunduğumuz bu ev. Hemen ilerlediğimiz takdirde evin içinde bazı temizlik çalışmaları yapılmış ve kırılan malzemelerin, kavanozların yiyecekleri burada kovalara biriktirilmiş durumda. Yine hemen içeri doğru girecek olursak sağ ve sol tarafta üst kısımlarda ve tam köşe noktalarda derin çatlaklar olduğunu görebilmemiz mümkün. Hemen giriş noktasındayız fakat boydan boya ve çok derin çatlaklar olduğunu görebiliyoruz. Evin içine girdiğimiz anda hemen sol tarafa doğru dönecek olursam salon olarak değerlendirilen bir yer görüntüleyebiliyoruz ve burada da vitrinde bulunan eşyaların, bardakların devrildiğini görebilmemiz mümkün. Vitrinin içindeki eşyaların da deforme olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Yine üst kısımlara ve köşe noktalara bakacak olursak yine çok derin çatlaklar görüntüleyebiliyoruz. Birazcık daha ilerlemek istiyorum. Salonun içinden çıkılan bir mutfağa doğru ilerleyeceğim. Mutfağa geldiğimiz zaman burada yine dökülen parçaların birçoğu ev sahipleri tarafından toplansa da kırılan bardakların lavabo üstünde bulunduğunu görüyoruz. Hemen mutfağın yan tarafına döndüğümüzde ise tuğlaları görüntüleyecek kadar derin çatlaklar görebiliyoruz. Aslında şurada baktığımız zaman çok yakın zamanda yapılan yeni bir mantolama çalışmasının, yeni bir tadilatın olduğu duvarın dahi altına işleyen ve tuğlaların bile kırılıp parçalanıp yere döküldüğü bir hasar görüntüleyebiliyoruz. Tüpün üstüne doğru gelecek olursak yine buralarda da fayansların patladığını, hemen ocağın üstündeki fayansların, doğalgaz borusunun yanındaki fayansların patladığını ve yere düştüğünü görüntüleyebiliyoruz. Yakın zamanda tadilattan geçilmiş bir evin içindeyiz. Bulunduğumuz bu ev merkeze bağlı Çiftlik köyünde bulunan bir ev. Yine diğer odalara doğru ilerlemek istiyorum.
Buralarda az önce de ekranlarınıza gelmişti, TRT Haber ekranlarına. Hemen köşe noktalarda özellikle çok ciddi hasarların olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Çok ciddi çatlakların olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Evin ara salonuna girdiğimiz zaman hemen yan tarafta ise dışarıda yiyeceklerin patladığı kavanozların temizlendiği o noktalar aslında sarsıntının şiddetiyle kışlık için hazırlanan ve kavanozlanan birçok gıdanın da parçalandığını görebiliyoruz. Bulunduğumuz noktada henüz hasar tespit çalışmaları başlatılmadı. Fakat depremin şiddetiyle bu evde bulunan 4 kişi hemen kendini bahçeye attılar ve saatlerdir eve girmiyorlar. Aslında biz şu an çekimi yaparken bile, bu yayını gerçekleştirirken bile onlar evin içinde bulunmak istemediler. Düzce geçtiğimiz yıllarda da aslında maalesef ki deprem acısını yaşamış bir kent. Dün düzeltiyorum. Bugün sabah 4.08 esnasında meydana gelen depremin şiddetiyle de çevre köylerde, merkeze bağlı köylerde de hasar tespit çalışmalarının başlatılması için beklendiğini hatırlatalım. Sözü yeniden merkeze bırakalım.